Beyin. İnsan beyninde ortalama 10 milyar sinir hücresi bulunur. Bu sinir hücrelerinin arasındaki iletişimi sağlayan bağlantı sayısı ise 100 trilyondur. 100 trilyon elbette algılarımızın üzerinde bir sayıdır. Bunu gözümüzde canlandırmak için Türkiye'nin en az 10 katı büyüklüğünde dev bir bölge düşünün. Eğer bu bölgenin tamamının ağaçlarla kaplı olduğunu ve her ağacın 10.000 tane yaprağı olduğunu kabul edersek, işte tüm bu bölgedeki yaprak sayısı beynimizdeki bağlantıların sayısına yakın olacaktır. Bu kadar çok sinir yoluyla beyne taşınan mesajlarsa beynimizin içinde saatte 320 kilometre gibi akıl almaz bir hızla yol alırlar. Beyin hücrelerinden vücuda ulaşan sinirlerse beyinle vücut arasında sürekli gidip gelen bilgiler için adeta bir otoban görevi görür. Kısacası bedenimizin içinde her saniye olağanüstü bir trafik vardır. Vücut organlarımızla beynimiz arasında bir tek saniye içinde binlerce farklı mesaj gider ve gelir. Dahası sadece bir dakika içinde beyinde 100 bin ila 1 milyon arasında farklı kimyasal reaksiyon gerçekleştiği bilinmektedir.
Bu filmi izlerken vücudunuzda gerçekleşen bütün işlemler de yine beyin ve kaslar arasında saniyenin binde biri oranında bir süre içinde gidip gelen yüzlerce mesaj sayesinde olmaktadır. Örneğin gözlerinizi kullanmanız, otururken arkanıza yaslanmanız, izlediklerinizi anlamanız, kalbinizin atması, nefes almanız, gözlerinizi kırpmanız, saçlarınızın uzaması, kokuları algılamanız ya da kulağınızın etraftaki sesleri duyması. Eğer bunların tek birini bile gerçekleştirmeyi sağlayan vücut işlemlerini kağıda dökmeye kalksaydınız, sayfalarca kimyasal formül yazmak durumunda kalmış olurdunuz. Ve eğer bu formüllerde en ufak bir karışıklık olsaydı, vücudunuz kontrolden çıkardı. Saçlarınızı tararken elinizi gözünüze sokabilir veya yürürken adım atmayı başaramayıp yere düşebilirdiniz. Ama Allah insanı o denli mükemmel yaratmıştır ki, vücudumuz dünyanın en karmaşık işlemlerini kusursuzca yerine getirir. Buna karşılık insana düşen kuşkusuz kendisini yaratmış olan Allah'a şükretmektir.